Sempozyumumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah Teala kainatı belli bir ölçü ve düzen içinde yaratmış. İnsana da yeryüzünün en değerli varlığı olduğunu hatırlatmış Kur'an-ı Kerim'de. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel bir surette yarattık buyuruyor Rabbimiz. İşte en güzel surette yarattığı insanın da yeryüzünde en güzel bir şekilde standartlara uygun ki o standartları koyan Allah Teala kendisidir. Ve Peygamber Efendimiz Rabbimizden aldığı mucize kitap Kur'an-ı Kerim'den aldığı ilhamla yeryüzünde onları oluşturan bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. Ve ayrıca buyuruyor ki Rabbimiz Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. O yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Yani insanoğlu kainattaki her şeyin kendisi için yaratıldığı bir varlık insanoğlu. Bunu öğreniyoruz Kur'an-ı Kerim'den. Ancak insanın bu nimetlerden yararlanırken helal ve tayyip olanı tercih etmesi gerektiği de yine Kur'an'da açıkça vurgulanmaktadır. Ya eyyühen nâsü kulu mimmâ fil ardı halalen tayyibe. Ey insanlar, yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin. Bu bağlamda helal gıda kavramı yalnızca dini bir zorunluluk değil, aynı zamanda sağlıklı ve güvenilir beslenmenin de bir gereğidir. Yüce dinimiz İslam, dinin, canın, aklın, neslin ve malın korunmasını esas alır. Biz buna ne diyoruz? İlmihal kitaplarında bile küçükken yaz Kur'an kurslarında dahi bize öğretilen bir şey. Zarurati hamse. Yani olması gereken 5 şey. İşte bunların korunması lazım. Tekrar ediyorum. Dinin, canın, aklın, neslin ve malın korunması. İşte helal belgelendirme faaliyeti de tam olarak bu ilkelerin korunmasını sağlamaya yönelik gönüllülük esasına dayalı bir faaliyettir. Sayın Bakanım, çok kıymetli misafirler, Teknolojinin gelişmesi ve üretim süreçlerinin karmaşık hale gelmesi bizleri tükettiğimiz gıdaların ve ürünlerin içeriğini sorgulamaya yöneltmiştir. Günümüzde bir tüketicinin gıda üretiminin tüm aşamalarına muttali olması elbette mümkün değildir. Bu yüzden hem resmi kurumlar hem de sivil kuruluşlar helal belgelendirme sürecini itina ve sorumluluk bilinciyle yürütmek zorundadır. Bu noktada unutulmaması gereken önemli bir husus da söz konusu faaliyetlerin bir nevi şahitlik görevi olduğudur. Dolayısıyla helal sertifikasyon süreçlerinde yanıltıcı bilgi ve belge vermek veya yanlış yönlendirmelerde bulunmak büyük bir vebaldir. İslami tabirle günahtır. Medeniyet tarihimizde helal sertifikasyon süreci çok eskiye dayanmaktadır. Osmanlı döneminde hisbe ve ahilik teşkilatları bu görevi bir nevi kurumsallaştırmıştır. Bu anlamda dikkat çekici bir örnek olarak 1862 yılında çıkarılan bir kararnameyi zikredebiliriz. Bu kararname ile Müslümanların kullanacağı deri ürünlerde tahirdir mührü zorunlu hale getirilmiştir. Tahir yani temiz anlamında. Modern dünyada helal sertifikalandırma çalışmaları ise 1960'lardan sonra başlamıştır. Bununla ilgili biraz önceki konuşmalarda helal sertifikasyon konusundaki bilgileri öğrenmiş olduk. Değerli ilim insanları, Diyanet İşleri Başkanlığı geçmişten günümüze gerek görüşleriyle, gerekse irşat ve fetva hizmetleriyle bu alana önemli katkılar sunmuştur. Bu bağlamda 2011 yılında Afyonkarahisar'da 4. Güncel Dini Meseleler İstişare Toplantısı günümüzde helal gıda başlığı altında düzenlenmiş 7. oturumda helal gıda standartizasyonu konusu ele alınmıştır. 2013 tarihinde Türk Standartları Enstitüsü ile protokol imzalanmış. Bu protokol gereğince inceleme ve belgelendirme faaliyetlerinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nca uzmanların görevlendirilmesi kabul edilmiştir. 2019 yılına geldiğimizde Ankara'da katkı maddeleri konusunda bir çalıştay yapılmış. Çalıştayda katkı maddeleri konusu detaylı şekilde değerlendirilmiştir. 2023 tarihinde ise Helal Akreditasyon Kurumu'yla Kısaltılması hak. Çok da güzel bir kavram oluşmuş, hak kavramı. Eğitim başta olmak üzere konferans, seminer, çalıştay, basılı yayınlar gibi alanlarda ortak faaliyetler düzenlenmesine karar verilmiştir. Ülkemizde özellikle 15-20 yıl içerisinde gerek resmi gerekse sivil kuruluşlarımızın helal belgelendirme konusundaki çabaları takdire şayandır. Ülkemiz İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı İslam Ülkeleri Standartlar ve Metroloji Enstitüsü'nün sekreteryasını yürütmekte olup bu alanda uluslararası ölçekte önemli bir aktör haline gelmiş olması bizleri sevindirmektedir. Biraz önce TSE Başkanımız da bu konuyu ifade ettiler. İnşallah bu konuda ülke olarak daha fazla hususları üstlenmek zorunda olduğumuzu da anlamış olduk. Öte yandan belgelendirmede bulunacak kuruluşların Helal Akreditasyon Kurumu tarafından akredite edilmesinin zorunlu olması hususu konuyla ilgili atılmış çok önemli bir adımdır. 2011 yılından beri belgelendirme hizmetinde bulunan Türk Standartları Enstitüsü'nün konuyla ilgili çalışmaları da gerçekten çok önem arz etmektedir. Bu noktada helal belgelendirme sürecine ülkemizden Lokman Hekim Üniversitesi, İstanbul Sebahattin Zaim Üniversitesi ve daha ismini zikretmediğim çeşitli resmi ve sivil kuruluşların katılmış olmasının da son derece kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken, Uluslararası Helal Uygunluk Sempozyumu'nun hayırlı sonuçlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Buradan hayatın Allah rızası eksenli düzenlenmesine dair güzel sonuçların çıkacağına inanıyorum. İnşallah dün olduğu gibi bugün de helal belgelendirme faaliyetleri konusunda şeffaflık, güven, denetim ve gözetim çabalarımız artarak devam edecektir. Bu alanda daha büyük bir gayret ve hassasiyetle hep birlikte çalışmaya ihtiyacımız var. Malumunuzdur, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz, iyilik ve takva üzere yardımlaşınız ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte ve takvada yardımlaşınız buyurmaktadır. Helal peşinde koşmaktan daha güzel bir iyilik var mı? Biz de Ramazan ayını Ramazan ve iyilik başlığı altında inşallah 90 bin camimizde, vaazlarımızda, irşatlarımızda, hutbelerimizde bu yıl iyilik konusunu konuşacağız. Türkiye Diyanet Vakfımızın en önemli çalışmaları yine iyiliği yaygınlaştırmak. Bu bağlamda işte bugün yapmış olduğumuz bu sempozyumda ortaya çıkan helal ile ilgili konuları da Ramazan ayında bol bol işlemeye gayret edeceğiz. Bu sempozyuma da atıfta bulunarak inşallah. Cenab-ı Hak hayırlı eylesin, hayırlar getirsin inşallah. Ve Peygamber Efendimizin şu sözüyle bitirmiş olayım. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olanlardır. Hayrun nas men yenfe'un nas. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifinden de biz çok hayırlı bir iş yapmış olduğumuzu anlamış oluyoruz. Bu inanç ve anlayışla ortaya konacak özverili çalışmaların helal konusunda İslam ümmetinin tamamında ortak bir standardın oluşturulmasına ve helal bilincinin artmasına vesile olacağına inanıyorum. Başta Sanayi ve Teknoloji Bakanımız olmak üzere emeği geçen bütün kurum başkanlarımıza, Türk Standartları Enstitüsümüze ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulumuza katkı sunan bütün hocalarımıza, ilim insanlarına buradan teşekkür ediyor. Hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.